Her Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kristal açılımının part ikisindeyiz. Arkadaşlar bugün tahmin edin beş yıldız Nexus var. Evet. Görebiliyorsanız durun. Lan bütün parçalı kristallerde ne var? Ha, bir de andaş kristali var arkadaşlar. Andaştan bir başlayalım.
R beş atma taşı var bir de beş yıldız için R beş. En son rütbeye yükseldi.
Ha. Arkadaşlar başlıyorum bakalım. Neyin? Bunun ismi neydi lan? Unut. Andaş. Heh. Geldi. Fırtına ne kidir geldi lan? Bu fırtına değil mi?
Scarlet Scarlet.
He, Scarlet iyidir, tamam. Şimdi arkadaşlar kral kristali geliyoruz. beş yıldız Nexus'tan Corvus, Herkül ya da Don verirse güzel olur. Evet. Haydi. Nerede Nexus? Neyse falimiz çıksın falimiz diyerek part ikide Nexus açıyoruz beş yıldız. Ve bastım. Bakıyorum. Ne geldi? Hyperion!
Ama hepsi çok iyi. Hepsi çok iyi.
Okey. O, bu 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 bu. Direkt Quake Quake çok iyi, çok iyi.
Quake, Quake, Quake çok iyi. Quake çok iyi. Quake.
Arkadaşlar ben bunun fotoğrafını alırım.
Hyperion alt yıldızı var zaten. <coughs> Kötü yok, kötü yok.
Hyperion'umuzun zaten altı yıldızı var.
Burada kötü yok.
Köt. Ben çektim arkadaşlar.
Eğer Hyperion olmasaydı insanın kafası karışırdı ne alacağını.
Ve Quake. Arkadaşlar Quake'i alıyoruz arkadaşlar.
Sen bunun ne kadar iyi olduğunu biliyor musun?
Biliyorum lan.
Ama tek sıkıntısı ne biliyor musun? Niye kullanıyor şey Magi? Altı yıldız yok. Getirecek.
Arkadaşlar ben bunu yükseltirim be. Mis gibi adam çıktı. Nerede nerede nerede? Yükseltelim. beş yıldız R beş atma nasıl oluyor abi?
Son rütbeye çıkarmak için belki de bir şey bildi. Önemli değil o. <coughs> Sen sonra ayrı bir video yaparsın.
Max alma.
Biraz şey yaparsan parça falan biriktirirsin, ayrı bir video yaparsın. Yükseltme videosu.
Dur şunları alan bir yükseltelim.
Ya yok, yok, ayrı bir video yaparsın. Ya, alamazsın şu an.
Arkadaşlar bugün Arkadaşlar zaten benim altı yıldızlarımda kötü yok. beş yıldızlarımda yok zaten. Quake ya, hatta ben Quake'i direkt kadroda kullanırım. Arkadaşlar bugün part ikiyi çektik. Nexus açtık. Devamını istiyorsanız like atıp abone olursanız sevinirim. elli aboneye son üç abone kaldı. Takipte kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.